Ay ay ay, bugünkü yarışmacılarımız kimler? Tanımak istiyorum. Ee, Arda, hoş geldin.
Ee, hoş buldum. İsterseniz kendimi tanıtayım. Ee, ben Arda Mert, e, on iki yaşındayım.
Ben çok mutlu olurum. Evet. Evet.
Ve hobilerim basketbol, futbol oynamayı severim. Öyle.
Evet. Başka neler yapar Arda?
Başka oyunculuk kursuna gidiyorum, drama dersleri alıyorum.
E, harika. Biraz bunlardan bahset istersen.
Ee, mesela e, bu Haziran'da bir tiyatromuz var. O yüzden rollerimize falan çalışıyoruz.
Harika. Ne zaman yayınlanacak?
Ee, tiyatroda e, dokuz Haziran'da sanırım olacak tiyatro. Ona çalı- hazırlanıyoruz biz de.
Tamam. Beni davet edecek misin?
<laughs> Tabii ki.
Tamam. Çok mutlu olurum. Başka neler söylemek istersin?
Başka <laughs> çok bir şey söylememe gerek yok sanırım.
Daha ne olsun diyorsun. <laughs> Peki diğer yarışmacımız Zeynep.
Evet.
Zeynep'i de tanımak isteriz. Zeynep Güpür, hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, on üç yaşındayım.
Evet.
yedinci sınıfa gidiyorum.
Ne güzel.
Ee, konservatuvar öğrencisiyim. Hatta Arda ile aynı sınıfa gidiyoruz.
Aa,
Konservatuvarda.
gerçekten mi? İnanın hiç haberim yoktu böyle bir e, karşılaşmadan ve tanışıklığınızdan.
Evet.
Çok tesadüf oldu. Oluyor demek ki bazı şeyler.
Evet. Evet.
E, sizi burada yarıştırmak da bana nasip oldu.
Şey,
<laughs>
evet.
Evet.
Aa, harika bir tesadüf. Evet.
Arda'nın dediği gibi e, skecimiz var. Güldür Güldür gibi skeçte oynayacağız.
Evet.
E, Üç tane yerde ama yanlış anlattı orayı.
Evet.
Üç tane yerde. Üç farklı yerde oynayacağız. Bir dokuz Haziran'da, bir on bir Haziran'da, bir de sanırım yirmi iki Haziran'da var.
O süper.
E, bu kadar aslında. Hobilerim fazla. Enstrüman çalmayı severim. Resim çizmeyi.
Hangisini, çal- hangisini çalıyorsun?
Ya aslında ben piyano ve keman çalmayı çok severim. Ay şey isterim.
Evet.
Ama daha çok gitar çalıyorum. Blok o.
Ne güzel. Müzik kulağında var diyorsun, öyle mi?
Evet,
Zaten konservatuvar öğrencisiydin sanırım. Öyle yazmıştın, değil mi?
evet.
Yanlış mı biliyorum? Doğru biliyorum, değil mi?
Doğru.
Tamam. Yarışmanın böyle e, ortalarına ya da sonlarına doğru şarkı söylemeyi sever misin?
Severim. Hatta se- de- demiştim sanırım, hatırlamıyorum ama e, ilçe korosuna seçilmiştim.
Evet.
Salı günü de yarı final var.
Oo, harikasın. Tamam. Biz de senden bir şey dinlemek isteriz. Olur mu? Söylemek istersen seve seve dinleriz.
Olur.
Peki yarışmaya geçelim mi? Hazır mısınız?
Geçelim.
Hazırım ben. Evet, geçelim.
Hadi o zaman başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Güney Afrika kıtasında yer alır?
A. Japonya, B. İngiltere, C. Nijerya, D. Fransa. Sizin için otuz saniyelik bir süre verdim. Bu otuz saniye süre içerisinde cevaplarınızı kağıtlarınıza yazıp bana göstereceksiniz. Ee, soruların e, şıklarını tekrarlayabilirim.
E, Ben şu an çözdüm.
Bundan benden isteyebilirsiniz.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Tabii ki aşağıdaki ülkelerden hangisi Güney Afrika kıtasında yer alır? Güney Afrika kıtasında yer alır. A. Japonya, B. İngiltere, C. Nijerya, D. Fransa. Güney Afrika kıtası.
Ben yazdım cevabımı.
Harikasın Arda. A. Japonya, B. İngiltere, C. Nijerya, D. Fransa. Süremiz doldu. Ee, Arda'cığım senden alayım e, sorunun cevabını.
Ben Ceyhan Nijerya diyorum.
Sen Ceyhan Nijerya diyorsun. Tamamdır. Ee, Zeynep, senin sorunun cevabı sence nedir? C. Nijerya. İkiniz de doğru cevap verdiniz. Hadi birbirimizi alkışlayalım. <laughs> Evet, güzel başladık. İkinci sorumuz şu. Memleketinden uzak olan ve özlem duyan kişi döndüğünde ilk ne, yap ne yapacağını söyler. A. Denize gireceğim der. B. Yeri öpeceğim der. C. Yemek yiyeceğim der. D. Dans edeceğim der.
Denizli neydi? Bir daha söyleyebilir misiniz?
E, dans edeceğim. D şıkkı.
Ha, tamam ben cevabı verdim.
Tamam.
Bursa neydi?
Efendim?
Bursa neydi?
Bursa yeri öpeceğim. Ben tek tek okuyayım. Memleketinden uzak olan ve özlem duyan kişi döndüğünde ilk ne yapacağını söyler. A. Denize gireceğim. B. Yeri öpeceğim. C. Yemek yiyeceğim. D. Dans edeceğim. Süreniz başlamıştı. <clears throat> Yazdınız mı cevapları?
Evet.
Ben yazdım.
Hayır, hızınıza yetişemiyorum arkadaşlar. Şu otuz saniye çok mu diye bir düşünüyorum. <laughs> Bazen, bazen öyle bir
Değildi.
Bence ideal.
oluyor ki. Ha?
Bence normal. Da bazı sorular çok kolay.
Normal mi?
Evet.
oluyor.
Ee, senden alayım Zeynep'ciğim bu sorunun cevabını.
Ben Bursa diyorum.
Bursa, Arda.
Ben de Bursa diyorum.
Helal size diyorum. Tebrik ediyorum.
E, teşekkürler.
<laughs> Şimdi e, üçüncü sorumuz şu. Bir ürünün raf ömrünün bitişi hangisiyle ifade edilir? A. Son kullanma tarihi. B. Üretim tarihi. C. Barkod numarası. D. T S damgası. Bir ürünün raf ömrünün bitişi hangisiyle ifade edilir?
Ben cevabımı verdim.
A.
Ben de yaz,
A. Efendim? Ha, hiç tekrarlamıyorum.
yazdım ben.
Yazdınız, harika. Süremiz başladı. Şöyle olsa süremiz başladı ve süremiz bitti. <laughs> Çocuklara göre. Ama bugünkü çocuklarım için otuz saniye çok fazla. Ben şu an bunu görüyorum. Evet. Ardacığım hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Futbol oynuyor muydun?
Futbol oynuyorum.
Basketbolu oynuyor musun?
Futbol ve basketbol oynuyorum.
Aa, ne güzel. Sitede mi yoksa bir yerde şey misin? E, kulübe bağlı mısın?
Ya okul takımındayım. Eskiden de Sakaryaspor'da oynuyordum.
Aa, harikasın. Süremiz doldu. Geldik. E, Ardacığım senden alayım sorunun cevabını.
Ben Adana demek istiyorum.
Adana'ya. Güzel. Sen ne diyorsun e, Zeynep'ciğim?
A.
A dediniz ve on puan, on puan, on puan kazandınız. Alkışlayalım neden birbirimize. Arada böyle alkışlayalım. <laughs> Evet, güzel oluyor. Ee, hadi bakalım. Matematik sorusu var mı diye sormuştunuz. Geliyor dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi matematikle ilgili değildir? A. Bölme, B. Trigonometri, C. Aruz ölçüsü, D. Çarpma. Süremiz başladı.
Ceyhan neydi?
Ceyhan ne?
Bunları tekrarlayacağım. A. Bölme, B. Trigonometri, C. Aruz ölçüsü, D. Çarpma. Matematikle ilgili değildir. Sorumuz bu. Süremiz de başladı. Süremiz başladığı gibi bitti mi? <laughs>
Evet.
Evet.
Zeynep sen de mi yazdın?
Evet.
Oh, ne güzel. Ee, Zeynep bizim için hangi şarkıyı söylemek istersin? Düşündün mü?
Aslında ben düşünmedim çünkü ben Kore'ye gidiyorum ya, orada bir tane şarkı
Heh. Söyle, e, söyleyelim mi? Beşinci sorudan sonra mı söyleyelim? Onu bir e, değerlendiririz. İyi yani kafanda aklında bir şey var değil mi? Onu, onu bilelim en azından.
var. Küçük kısa bir şey.
Tamam. Tamam. Zeynep söyle dediğimizden söylersin, olur mu?
Tamam.
Tamam. Süremiz doldu.
Arda, alayım cevabını.
Ben Ceyhan diyorum.
Aruz ölçüsü. Zeynep?
Ceyhan.
Ceyhan aruz ölçüsü. Tebrikler.
Doğru mu? <laughs>
Aferin size. Doğru cevap. Doğru cevap aruz ölçüsü. <laughs> Evet çocuklar, geldik beşinci sorunuza. Beşinci sorumuz da şu. Belediye seçimleri kaç yılda bir yapılır? A üç, B dört, C beş, D altı.
Şıkları bir daha söyleyebilir misiniz?
Tabii ki A üç, B dört, C beş, D altı. Dedik. Ve süremiz bitti. Bu cevabı Zeynep senden alayım önce.
Ceyhan.
Ceyhan beş dedim. Peki. Arda?
Ben de Ceyhan diyorum. Ceyhan beş.
Harika gidiyorsunuz ya. Biraz sıkıştırmak istedim sizi ama olmadı. <laughs> on puan, on puan, on puan ben size veriyorum ve alkışlıyorum sizi. Çok iyi gidiyorsunuz.
Teşekkürler.
Çok iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten aferin size. Bunu birinizin bilemeyeceğini tahmin ettim. Ama bildiniz. Tebrik ederim. Gelelim altıncı soruya. Altıncı soruya gelmeden önce Zeynep'in o güzel sesinden bir şarkı dinlemek istiyoruz efendim. <laughs> Arda, alkışlayalım Zeynep'i.
Ee,
Bir moral alkışı olsun. Evet, kendine zaman
ben bir şey sö- söyleyeyim e, ama telefondan cızırtı da çıkabilir. O yüzden haberiniz olsun. Kusura bakmayın.
ayarlarız. Olduğu kadar yok. Kendine ne zaman hazır hissedersen söyleyebilirsin.
Karabiberim nasıl ederim? Yıllardan beri ah seni severim. Bu kadar.
Karabiberim nasıl ederim, yıllardan beri ah seni severim. Başka sözü geldi mi aklına? Var mı? Unuttun mu? Ne oldu? <laughs>
Yani e, şey çoğunlukla bu yani tekrar ediyor bu şarkıyı.
He, ya bu şarkı bir geldi aklıma ama tam gelmiyor. Yoksa ben e, biraz eklemek isterdim. Heyecandan herhalde ben de unuttum. Eşlik ederdim yoksa. <laughs> Teşekkür ederiz, tebrik ederiz o zaman. Hadi bir daha alkışlayalım seni. Aklına, aklına başka şarkı gelirse yine böyle bir sesle dinlemek isteriz.
Tamam.
Evet, yine çok zor bir soru. Yine altıncı soru.
Aslında yine çok zor bir soru geliyor. Ee, gelelim altıncı soruya. Alışverişte kredi kartı kullanırken girilen şifre kaç hanelidir? A üç, B dört, C beş, D altı.
Ben cevabı verdim.
Ben de bitirdim.
Şıklarda neydi? Tekrar söyle.
Şıkları şöyle söylüyoruz. A üç, B dört, C beş, D altı efendim.
Tamam. Evet. Evet, tamam.
Evet, buyurun efendim. Süre müre vermiyorum. Süre bitti diyorum. <laughs> Bu yarışma programında süre yok. O e, soruyu sorduğum an cevabı alıyorum. Evet, söyle bakalım Arda.
Ben Bursa demek istiyorum.
Doğru söylüyorsun. İyi diyorsun. Zeynep sen ne diyorsun?
Bursa.
Bravo size. Tebrik ederim. Çok kullanır mısınız kredi kartı?
Evet.
Ya ailem daha çok kullanırken görüyorum. O yüzden alışkınım biraz.
Oradan görüyorum.
Evet.
Oradan biliyorum. Peki, tebrik ederim.
Yok, ben genellikle annemin kartıyla gidiyorum. O yüzden
Evet, oradan dolayı da daha net biliyorsun.
evet.
Peki, gelelim yedinci soruya. Aşağıdaki spor dallarından hangisi takım sporu değildir?
Tamam.
A. Futbol, B. Sırıkla atlama, C. Curling, D. Voleybol.
Ben yazdım.
Ben de
Umarım bu soruyu Arda bilmez. <laughs>
bilecek misin?
Evet.
Şey hangisi?
Biraz
Biraz söyleyebilir misin?
A. Futbol, B. Sırıkla atlama, C. Curling, D. Voleybol.
Takım sporu değildir diyor değil mi?
Evet, takım sporu değildir. Umarım Arda bilmez.
Tamam, ben yazdım.
<laughs> Yok böyle bir şey. Evet, süre başladığı gibi bitsin efendim. Alayım cevapları.
Bursa diyorum.
Ben de Bursa.
Evet.
Doğru mu?
Çok doğru hem de. Alkışlayın birbirinizi efendim. <laughs> Bu yarışmanın kazananını merak etmiyor değilim açıkçası. Çünkü geldik sekizinci soruya.
Ben aslında
Geçtiğimiz yarışmalarda böyle üçüncü sorulardan falan hani yanlış bilenler oluyordu. İşte bir şeyler bir şeyler yaşıyorduk ama geldik sekizinci soruya, merak ediyorum. Peki belki bu soruyla dengeler bozulur diye düşünüyorum. Bozulmasını istemiyorum açıkçası. İkinizin de e, bu yarışmayı e, kazanmanızı istiyorum. Böyle beraberlik olsun istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir? A. Ankara, B. İstanbul, C. Gaziantep, D. Bursa.
Ben size şıkları bir daha okuyayım. A. Ankara, B. İstanbul, C. Gaziantep, D. Bursa. Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu ili soruyorum çocuklar. Süremiz başladı.
Ben yazdım.
Ya yapma Arda ya.
Şıkları,
Evet, do- emin değilim ama bu, bu sorudan hiç emin değilim.
Emin değil misin?
şıklar.
Son beş saniye. Şıklar. Ankara, İstanbul, Gaziantep, Bursa. Ankara, İstanbul, Gaziantep, Bursa.
Neyse.
Süremiz doldu mu?
Ben yazdım ama emin değilim.
Ben de hiç emin değilim.
Süremiz doldu çocuklar. Ee, bu sorunun cevabını Zeynep'ten alayım.
Ankara. Ay, ya da, evet.
Ben Ceyhan Gaziantep diyorum.
Şimdi şöyle, e, Zeynep'in cevabı A. Ankara, değil mi? Tamam.
Evet.
Arda'nın cevabı C.
Ceyhan Gaziantep.
Gaziantep mi? Arda bu sorunun cevabını doğru bildin. Zeynep üzgünüm. <laughs> Zeynep, Arda'yı alkışlayalım mı? Hadi alkışlayalım.
Teşekkür ederim.
Ne kadar şomazlıyım ya. Tüh, sekizinci soruda böyle bir şey oldu. <laughs> Üzülmek yok, daha bunun dokuzuncu sorusu var Zeynep. <laughs> Aa, bu da da yok canım, dokuzda da bilirsiniz.
Evet.
Şimdi aşağıdaki meyvelerden hangisi ağaçta yetişir? Tamam mı? Ağaçta yetişen meyveyi soruyorum.
Tamam.
A. Karpuz, B. Çilek,
Evet.
C. Ananas, D. Kivi. Süreniz başladı.
A neydi?
A. Karpuz,
Hı.
B. Çilek, C. Ananas, D. Kivi.
Ben yazdım.
Ben de yazdım.
Arda ne yazdın acaba? Dur, öğreneceğim senden.
Bursa çilek demek istiyorum.
<laughs> Bursa çilek dedi Arda.
Bursa.
Süremiz doldu. Arda çilek dedi. Zeynep ne dedi?
Ceyhan.
Ananas mı dedin?
Evet.
İkiniz de bilemediniz. <laughs> Kivi.
Kivi.
Nasıl?
Kivi. Evet. Çünkü çilek de toprakta yetişir. Baktığınız zaman yerde topraktan falan toplarız ya.
Ha, ben şey, aslında öyle saksılara falan ekiyorlardı, o yüzden demiştim.
Ananas da öyle.
Çilek.
Evet. Yo, doğru düşünmüşsün ama ben ağaçta yetişen diye sordum ya. O yüzden bir şey soracağım.
Ha ben tam olarak
Şimdi ikiniz bilmediniz ya. Ben niye mutlu oldum onu anlayamadım. <laughs> <laughs> Enteresan bir duygu. Hiç yaşamamıştım bunu. Hadi gelsin son sorumuz. İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ne zaman kabul edilmiştir? A. bin dokuz yüz yirmi bir, B. bin dokuz yüz yirmi iki, C. bin dokuz yüz yirmi üç, D. bin dokuz yüz yirmi dört. Hadi bakalım süremiz başlasın. İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ne zaman kabul edilmiştir? A. bin dokuz yüz yirmi bir, B. bin dokuz yüz yirmi iki, C. bin dokuz yüz yirmi üç ve D. bin dokuz yüz yirmi dört. Benim. Süremiz doldu efendim. Alayım cevabı Arda'cığım senden.
Ben bin dokuz yüz yirmi bir demek istiyorum.
Peki. Zeynep'ciğim sen?
Ceyhan.
Bir daha söyle. bin dokuz yüz yirmi üç.
Ceyhan.
C. Bu sorunun cevabı, doğru cevabı bin dokuz yüz yirmi bir'di. Tebrik ederim Arda.
Teşekkür ederim.
Söyle bakalım Zeynep, bir açıklamam var eminim. <laughs> Yanlış anladın herhalde.
Ben hep bunları karıştırıyorum. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi bir veya yirmi üç. Hep ben bunları karıştırıyorum.
Karıştırdığın yer senin e, şu andaki neyin oldu?
Hayır.
Seni buldu. Tarihte seni buldu bu soru. Bence bundan sonra unutmazsın herhalde, değil mi?
Unutmam.
Hmm.
Bence onu, bence unutma. <laughs> Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ne zaman kabul edildi? bin dokuz yüz yirmi bir yılında. Vallahi harika bir yarışma çıkardınız. Ben beraberlikle biteceğini tahmin ettim. Gerçi bonus bir sorun vardı ama yine de çok iyi gittiniz gerçekten. Ee, ama bugünün bir kazananı var. Arda oldu. Arda, tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Ama burada bir kaybeden yok. Yani benim programımın özelliğinde kaybeden, kaybedilmiş hiçbir şey yok. Çok güzel bir anı biriktirdiniz. Öyle değil mi?
Evet.
Gerçekten öyle. E, cesaretinizden dolayı tebrik ederim. Ve gerçekten e, yarışmama katılmak isteyen gerçekten çok çocuk var.
Teşekkürler.
Ve bence çok şanslısınız.
Bence de.
E, sürpriz ödüllerim var. Onları her ikinize de göndereceğim. Bir yarışma programının daha sonuna geldik. E, Zeynep'ciğim neler söylemek istersin bu yarışma programı hakkında?
Yani çok eğlenceliydi. Bence herkes katılabilir. Tavsiye ediyorum yani.
Kat- katılmak için ne yapsın çocuklar?
Çok. Ayşegül Kerem İpek... E, bir dakika. Ayşegül Kerem İpek T V Instagram adresine mesaj göndermeleri yeterli.
Tabii tabii onlar. O kadar. Bu kadar kolay. Sonra yarışmacı oluyorlar. Sonra sizlerle, sizin gibi çocuklarla Ayşegül ablamız tanışıyor. Çok da güzel, harika yarışma programları çıkıyor sayenizde. Çok eğleniyoruz biz. Haklısın. Ardacığım, Senin için yarışma nasıl geçti?
Ben aslında başta bayağı bir heyecanlıydım.
Evet.
Ee, ama sonra sorular çok kolay geldi aslında. O yüzden heyecanım gitti. Çok eğlendim ben.
Evet.
Sorular falan çok eğlenceliydi.
Evet, zaten bu heyecanınızı biraz daha e, bastırmak için ben sizler için kolay sorular hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü hem eğlenelim diyoruz, hem öğrenelim diyoruz. Keyifli bir saat bizim olsun diyorum. O yüzden dikkatli ediyorum açıkçası. Gelen her yarışmacı bana ayrı bir keyif veriyor, ayrı bir enerji veriyor. Ben de bundan çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu yarışmaya e, yapmaya devam edeceğim. E, sonuna kadar e, bakalım neler göreceğiz, neler öğreneceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hoşça kallaşalım mı?
Ha, olur.
<laughs> Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Size kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.